بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري Vahlul uqdeten min lisani yefkahu qavli Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla Hamd her şeyi yoktan var eden Her şeye hakim olan Her şeye kadir olan Yüce Rabbimize mahsustur Salat ve selam Alemlere rahmet olarak gönderilen insanların en şereflisi Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, sabahın bu vaktinde ellerimizi yüce dergahına açtık. Dualarımızı, ibadetlerimizi dergah hizmetinde kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, dua edin, icabet edeyim buyurdun. Biz de ellerimizi açtık, yüce dergahına geldik. Bizi kapından boş çevirme Rabbim. Allah'ım bugünü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Her daim verdiği nimetlere şükreden kullarından eyle bizleri. Allah'ım, şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün kusurlarımızdan, hatalarımızdan, günahlarımızdan dolayı pişmanız. Ya Rabbel Alemin, sen ya Erhamer Rahimin, ey merhametlerin en merhametlisi, günahlarımızı bağışlayacak olan, bizi af edecek olan ancak ve ancak sensin. Günahlarımızı bağışla, bizi sevdiğin salihler zümresine ilhak eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Rabbena tegabbel minna inne kentes semi'ul alim. Ey Rabbimiz, bizden kabul buyur, şüphesiz sen, hakkıyla işitensin, hakkıyla bilensin. Ya Rabbel Alemin, bu münacatımızı dergah hizmetinde kabul eyle. Allah'ım, ellerini açmış, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin, her türlü maddi ve manevi sıkıntılarını gider Allah'ım. Hastalarına şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Borçlu olanlara kolay edalar ihsan eyle. Geçim darlığı çekenlere hayırlı, bol bereketli rızıklar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin bizi isyana düşmekten, günaha düşmekten, nankörlüğe düşmekten muhafaza eyle. Rabbena ve cealna müslimeyn leke ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek ve erina menaskena ve tub aleyna inneke ente tevvabur rahim. Ey Rabbimiz bizi sana boyun eğenlerden kıl, neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar, bize ibadet usullerimizi göster, tevbemizi kabul et, zira tevbeleri çokça kabul eden, çok merhametli olan ancak ve ancak sensin. Ya Rabbel Alemin bu ayet kerimedeki duanın sırrına hepimizi mazhar eyle. Allah'ım ahlakımızı Kur'an ahlakıyla süsle. Kur'an-ı Kerim'e rağbetimizi arttır. Onu hakkıyla okuyup anlayıp yaşayan kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin ümmet olarak bize basiret ve feraset ihsan eyle. Hakkı hak olarak bilip ona tabi olmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak duranlardan eyle. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşayan, onun sünnetine ittiba eden, onu kendine örnek alan kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel alemin, havzı kevserinden kana kana içen kullarından eyle bizleri. Arşın gölgesinde gölgelenen kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, başımıza girebilecek her türlü kazalardan, musibetlerden, afetlerden sana sığınıyoruz. İşlediğimiz günahlarımızdan dolayı bize kıtlık, darlık ve sıkıntı verme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi çokça tövbe eden, günahından pişman olan, ve daima senin rızanı gözeten kullarından eyle bizleri. Her işimizde senin rızana uymak, her hareketimizde rıza ilahi düşünen kullarından eyle bizleri. Allah'ım, ümmet olarak birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Birlik ve beraberliğimize kast eden fitne ve fesatçılara fırsat verme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, şu an yeryüzünde zulüm çeken, bütün mümin kardeşlerimize sen inayet eyle Allah'ım. Onların derdiyle dertlenen kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin sana niyaz ediyoruz. Dualarımızı, ibadetlerimizi dergah hizmetinde kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden ne hayırlar istediyse biz de o hayırları istiyoruz. Bize lütfeyle Allah'ım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne tür sıkıntılardan sana sığdıysa biz de o sıkıntılardan sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Rabbena efrig aleyna sabran ve sebbit eqdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Ey Rabbimiz! Üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardım eyle Allah'ım, Ya Rabbel Alemin, dua edin, icabet edeyim buyurdun, duanız olmasa ne ehemmiyetiniz olur buyurdun, biz de sana münacaat ediyoruz, sana iltica ediyoruz, dua ediyoruz, dualarımızı, ibadetlerimizi dergah hissetinde kabul eyle Allah'ım, ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب امين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين